Baba bam bam bam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep. Bugün sizlerle beraber kuzenimi arayıp bana saçma sapan sorular soracak. Ben de evet hayır kelimelerini kullanmadan cevaplayacağım arkadaşlar. Evet hayır dememe challenge. Ve şu anda kuzenimi arıyorum. Arkadaşlar bu arada video pikselli pikselli çıkıyorsa özür dilerim. Kuzenimi hala arıyorum. Arıyorum. Açmıyor. Pislik. Bu arada kuzenimi ben aradım, dedim ki 20 tane falan soru yaz. Saçma sapan. Ama ben sorduğu soruların hiç bilmiyorum. İşte bağlandı. Merhaba Deniz, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Zeynep, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun? Hayat nasıl geçiyor?
İyi valla.
Arkadaşlar bu arada evet.
Daha iyi.
Arkadaşlar bu arada evet ya da hayır dersem gördüğünüz gibi bu biberleri yiyeceğim. Küçük ama efsane derecede büyük. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Videoya geçelim. Hadi Deniz. Sor bir tane soru.
Evet, herkesin yaptığı bir şeyle başlıyorum. Denizde tuvaletini yaptın mı?
Ne? Denizde tuvaletini...
Hiç deniz.
He, hiç denizde tuvaletini yaptın mı diye bir soru sordu. Küçükken yapmıştım. Ben ne bileyim küçükken ne vardı? Evet, küçükken yapmıştım. Tam o kelimeyi söyleyecektim var ya. Söylemedim.
Evet dedin.
Evet demedim.
Evet dedin.
Demedim. Dedim mi?
Dedim. Evet
Ya bilmiyorum dedim mi demedim mi?
dedim.
Ya göstereyim. Yok.
Afiyet olsun.
Olsun. Tuzlu. Tuz olması güzel. Acı. Bir tane daha soru sor.
İçmek yok. Videonun sonuna kadar.
Tamam hadi. Haydi sor soruyu.
Peki havuzda yaptın mı? Onu sorayım. Havuzda yaptın mı?
Küçük yaşlarda yaptım. Bak gördün mü, o kelimeyi söylemedim.
Bu yaş.
Haydi başka bir soruya geç artık.
Yani bu yaşlarda yapmadın mı?
Dur, o kelimeyi söylememem gerek. Dur, o bir cümle kurmam gerek benim. Bir cümle kurmam gerek. Yapmadım. Hadi başka bir soruya geç artık.
Tamam. Hiç 10 yaşında altına yaptın mı?
10 yaşımda altıma yaptım mı? Dur o cümleyi kullanmamam gerek. Arkadaşlar bu arada o iki cümleyi kullanmamak aşırı zor. Aşırı zor. Cümle kuramıyorum ben. Deniz, o iki kelimeyi söyler misin? Deniz.
Söylemem.
<laughs> Ya ben mi söyleyeyim? O iki kelimeyi videonun başında söylemiştim zaten. Dur, az kaldı o kelimeyi söylüyordum. <laughs> Yapmadım. Kelimeyi söylemek çok zor ya, aşırı zor.
Emin misin?
Eminim. <laughs> Çok zor. Hadi diğer şeye geç artık. Soruya.
Diğerine geçiyorum.
Geç. Çok zor.
Sınav soru.
Hadi.
Efendim. Sınav soruları yani cevaplı sınava girdiğinden
Ne diyor?
yani şey
Ne şey?
sınav soruları hakkında annene yalan söyledin mi?
Hiç yalan söylemedim. Harbi hiç yalan söylemedim ben.
Emin
Eminim. Yani evet eminim. <laughs> Sana da göstereyim Deniz. Evet. Sor sorayım.
Beşinci soruyla devam ediyorum.
Sor. <laughs> Kaldı böyle.
Beşinci soruyla
Sor Deniz 5. soruyu.
devam
Arkadaşlar bu arada videoyu durdurttum. Videoda sorun oldu. Instagram'dan aradığım için Instagram biraz kötü. Başka bir soruya geç.
Beşinci soruya geçiyorum.
Evet, biraz sesi kötü çıkıyor. Sor.
Ablanın adı Yağmur mu?
Yani.
Yağmur mu?
Yani. Ablamın adı Yağmur diye soru sordu. Yani diyorum ya. Yani.
Duyamıyorum çünkü ya şey.
Beni delirtme, diğer soruya geç haydi Deniz.
İnternet. Geçiyorum.
Geç.
Beni seviyor musun?
Çok seviyorum seni.
<laughs> Ben de seni seviyorum.
Haydi. Yo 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 Türkiye. Korona kork bizden. Hadi.
Evet. Yedinci soruya geçiyorum.
Geç bebeğim. Geç Deniz.
Seviyor musun?
Ne?
Ders çalışmayı seviyor musun?
Pek fazla sevmiyorum. <laughs> Ama arkadaşlar siz derslerinize çalışın. Geç diğer soruya.
Duyamadım, ne dedi?
Pek fazla sevmiyorum.
Pek fazla sevmiyorsun.
Evet Deniz. Haydi başka bir soruya geç.
Evet dedin.
Demedim. Evet dedim. <laughs> Ya ben niye her dakika evet diyorum ya. Şey bir Deniz sana da göstereyim. Şöyle bir combo yiyorum. Büyük.
Sekizinci soruya devam ediyorum.
Geç.
En sevdiğin YouTuber?
Enes Batur. Enes Batur'u çok seviyorum.
Batur mu? Enes Batur mu?
Onu çok seviyorum. <laughs>
Enes Batur
Evet bu arada arkadaşlar Deniz'i göstereyim. Evet.
öldü.
Ya, ya arkadaşlar evet hayır challenge. Çok zor. Oha bu çok büyük. Bu çok acıydı. Deniz su içebilir miyim?
Hayır. Videonun sonuna kadar su içmek yasak.
Doğru. Bu yasağı ben koymadım ama. Geç diğer soruya.
Evet. Dokuzuncu soruyla devam ediyorum.
Heh.
Şarkı söylemeyi seviyor musun?
Tek başıma söylemeyi daha çok seviyorum. Birileri varken söylemiyorum. Tabii en iyi kankam varsa yanında onunla söylemeyi seviyorum.
Duyamıyorum.
Söylemeyi tek seviyorum haydi.
Ses
Tek başıma söylemeyi seviyorum ama.
seviyor. Tek başına söylemeyi mi seviyorsun?
Yani. Çok acı. Acıya dayanırım ama bu acı çok acı. Söyle.
Çok mu acı? Çok mu acı?
Yani haydi diğer soruya geç.
<laughs> Kafa sallama. Kafa sallama evet sayılma.
Yani haydi diğer soruya geç artık.
En sevdiğin şarkıcı.
En sevdiğim şarkıcı. Galiba benim en sevdiğim şarkıcı kim?
Enes Batur mu?
Enes Batur şarkıcı.
Enes Batur mu?
Şarkıcı sayılmaz ama şarkıcı yani. Evet yani. En sevdiğim şarkıcı Ariana Grande.
Ha?
Billie Eilish, Ariana Grande.
Enes Batur sevmiyor musun?
Onu,
Enes Batur sevmiyor musun?
onu çok seviyorum Deniz. Enes Batur'u çok seviyorum da.
Tamam.
Devam ki.
Soruyorum. Korku filminde korktuğun anda korkmadım diye yalan söyledin mi?
Yani böyle artistlik yapmak için korktuğum, korku filminde korktuğum bölümlerde korkmadım dedim.
Yani
Söyledim. Yalan söyledim. Korkmuyorum diye.
ya
Hayır evet demiyorum.
dedin ama.
Allah o kelimeleri söylerdim ya. Soru sormasa bile söylersem ölüyorum. Bu arada arkadaşlar Deniz burada. Bakın Deniz'e. Deniz'e salla. <laughs> Canım kuzenimi seviyorum. Şimdi Deniz bir şey diyeceğim. Oyun stop. Şu anda bir şey demiyorum. Şu anda ben hem evet hem hayır dedim ya. İki tane yemek mi zorundayım?
Ha?
Şimdi ben ikisini de dedim. Hem evet hem hayır dedim. İkisini de mi yiyorum? İki tane biber yiyorum o zaman.
Hayır bir tane. Bir.
Aynen doğru.
Hayır, videoyu aç yine.
Aa, ağzım yanıyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Bay bay. 12 dakika oldu Deniz. <laughs> Deniz sen de bay bay de.
Bay bay.
Biber yemek ister misin Deniz?
Hayır.
Ne öyle olsun. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar video...
Tamam, peki son soru.
Arkadaşlar bu arada YouTube videoyu durdurttum. Dedi ki Deniz son bir tane soruyum. O kadar ısrar etti. 12 dakika oldu. Sor. Son söylediğin soruyu. Sor soruyu Deniz.
Evet, son sorumu da
Son soruyu.
seviyor musun?
Ne? He, takipçilerini seviyor musun diye bir soru geldi. Çok ama çok ama çok ama çok seviyorum takipçilerim. Sizinle gelin bir kucaklaşayım. Canlarım benim.
Takipçilerini çok ama çok ama çok mu seviyorsun?
Çok ama çok ama çok ama çok seviyorum.
O zaman onlar için bir biber ye.
Onlar için iki biber yerim Deniz ben. Dedi ki onlar için bir tane biber ye. Ben sizin için tüm biberleri yerim.
Hadi ye bakayım.
Kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.